Evet, merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılına bomba gibi girdik. iki bin yirmi altı yılına bomba gibi girmemizin başlıca sebebi yine Trump. Acaba iki bin yirmi beşte yine iki bin yirmi altının tekrarı mı olacak? Trump'ın bu yaptıklarından yola çıkarsak sanki öyle olacak gibi geliyor. Peki iki bin yirmi altı yılına bomba gibi girmemizin etkisi piyasalara nasıl yansıdı? Arkadaşlar, bu altının artışını nasıl durduracağız? Buna hiçbir devlet çözüm bulamıyor. Ama Amerika'nın yeni stratejisi gerçekten çok etkileyici. Yeni strateji ne? Venezuela'daki uygun petrolü alacak ve kendi ülkesindeki enflasyonu durdurmak için oradan aldığı ucuz enerjiyi kullanacak. Bu ucuz enerji hem Amerika'nın enflasyonunu düşürmeye yarayacak, hem elektrikli araçlardaki bu Çin'in üstünlüğünü kıracak, hem de Çin'in en önemli petrol sağlayıcısını yani Venezuela'yı bu denklemden çıkaracak. Dolayısıyla burada olan kim olacak? Tabii ki Çin'e olacak. Çin ekonomisinin bir tık darbe alacağını düşünüyorum. Peki bu denklemde en karlı kim çıkar bence? Yine Rusya çıkar. Çünkü Rusya kendi kısıtlı doğalgazını, kendi kısıtlı enerjisiyle kendine yetebilen bir ülke. Rusya gerçekten, yani romanlarında da gördüğümüz gibi Rus halkı çok dayanıklı bir halk ve bunun da üstesinden rahatlıkla gelebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu denklemde Çin ucuz petrol arayışından dolayı yeni bir arz oluşturacak. Dolayısıyla politikalarda, eğer politikalar normal standardında giderse, ki her zaman gitmiyor, her zaman politikalar arkadaşlar grafiklere göre hareket etmez. Dolayısıyla eğer normal standardında gider ve bunun üstüne Amerika'dan herhangi bir hamle gelmez veya Çin herhangi bir hamle yapmazsa bu denklemden zararlı Çin'in çıkmasını bekliyoruz. Dolayısıyla Çin borsasına yatırım yapanların şu an iki kez düşünmesi gerekiyor. Evet, uzun vadede Çin Amerika'nın yerini alacak ama bu yerini alırken bu bir savaşta mı olacak? Bu herhangi bir nükleer savaşta mı veya üçüncü Dünya Savaşı'yla mı veya lokal bir savaşta mı olacak? Bu bilinmiyor. Dolayısıyla bu bilinmezleri fiyatlayan ne olabilir? Düşünüyoruz. Bu bilinmezlerin fiyatlayıcısı tabii ki altındır arkadaşlar. Tabii ki emtialar ve madenler. Çünkü herhangi bir dünya savaşında bile altın altın olarak kalır. Lakin borsalar tamamen batabilir. Bitcoin tamamen batabilir. Ama bir fiziki altın. Tabii fiziki altının da şartı ne? Atıyorum adam bir bomba attığında senin sakladığın fiziki altın da yok olabilir. Bunun da böyle sakıncaları vardır. Dolayısıyla biz hep böyle kazı çalışmaları yapıldığında altın bulunur ya, belki de altını gömmüşlerdir. Öncelikle gelin beraber piyasaları beraber okuyalım. Venezuela. Venezuela neden piyasaları bu kadar çok etkiler? Venezuela'nın arkadaşlar piyasaları bu kadar etkilemesinin sebebi çok büyük enerji rezervlerinin bulunması. Bu enerji rezervleri ne? Venezuela gerek madenleriyle gerek petrol rezervleriyle çok büyük bir ülke. Hatta düşünün, Suudi Arabistan'dan bile daha fazla petrol rezervi var. Ama bunu işleyemiyorlar. Amerika bu petrolü işlerse ne olur peki? Amerika'da arkadaşlar bildiğimiz gibi son dönemlerde artık tam süper güç değilmiş gibi bir izlenim var. Yani Çin Amerika'ya geçti geçecek, Rusya artık Amerika'ya yani dikleniyor gibi bir izlenim var. Ama Amerika şu yaptığı hamle ile Gerçekten süper güç olduğunu ispat etti. Bir ülkenin, bağımsız ülkenin başkanını hiçbir savaş çıkmadan gayet üç tane helikopterle alıp kendi ülkende yargılaman ne kadar büyük bir güç olduğunu göstergesi. Bu hem Amerika iç siyasetine çok olumlu yansıyacak ve diğer ülkelere de sıra size gelebilir mesajını açıkça vermektedir. Ki Trump durmuyor, sıra Küba'da, Kolombiya'da diye söylenmeye başladı bile. İkinci etkisi, Venezuela petrolünü neredeyse tamamını Çin'e ihraç ediyordu. Yani Çin'in bir numaralı enerji tedarikçilerinden birisi Venezuela'ydı. Dolayısıyla şu anda Çin'e akan petrol boruları artık Amerika'ya dönecek. E Amerika'ya dönünce ne olacak? Amerika'da yükselmeye başlayan enflasyon düşük enerji ilacıyla çözülecek. Hastalık iyileşecek. Peki bunun Çin'e nasıl etkisi olacak? Çin ekonomisi bundan zarar görecek. Bu apaçık belli oluyor. Dolayısıyla Amerika böylece Çin'e de büyük bir gol atmış oldu. Dolayısıyla Amerika gibi böyle büyük ülkeler bunu yapmak zorundalar. Çünkü kendi güçlerinde kalmaları için birilerini sömürmeleri, birilerinin enerjilerini çalması gerekiyor. Burada da piyango Venezuela'ya çıktı. Dolayısıyla bunun etkisi ne olacak? Ülkelerde bir belirsizlik var. Çin'le Amerika arasında çok büyük bir gerginlik var. Buradan kim nemalanır? Buradan tabii ki altın, altın, altın arkadaşlar. Gün geçmiyor ki altın artması için bir sebep ortaya çıkmasın. Rusya-Ukrayna savaşı, Filistin-İsrail savaşı, Japonya-Tayvan, birçok belirsizlik altına yarıyor ve hala da bu altın gün, yani altın ilerlemesine sebep olacak birçok şey daha ortaya çıkıyor. Dolayısıyla altının iki bin yirmi altı yılında da yine gündemde olacağını Trump bize gösterdi. Yani şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Piyasalar her zaman grafiklere bakarak yorumlanmaz. Destek noktasına noktaya bakarak piyasalar yorumlanmaz. Çünkü şu anda şu bulunduğumuz konjektürde Trump gibi bir etken var. Trump etkeni petrolü de yükseltebilir, altını da yükseltebilir, borsaları da yükseltebilir. Ki biz bunu Bitcoin'de gördük. Bitcoin Trump seçildiğinde direktmen pik yap. Şu an yeni yeni düşüyor. Altın aynı şekilde Trump'ın birçok meydan okumasıyla altın yükseldi. Yani dediğim gibi çok büyük bir bilinmezlik var ve bu altına hala yaramaya devam ediyor. Amerikan borsası arkadaşlar bildiğimiz üzere son üç yıldır artıyordu ve tarihinde hiçbir zaman dört yıl üst üste artmamıştı. Ama görünen o ki bu petrolün de gelmesiyle Amerikan borsaları S and P ve Nasdaq'ta yine bir artış göreceğimizi düşünüyorum. Ha, geçen seneler kadar olur mu? Olmayabilir. Ama yine de orada bir artış geleceği kendini iki bin yirmi altının ilk günlerinden gösterdi. Dolayısıyla altın, Amerikan borsası şu anda günün kazananları gibi görünüyor. Peki biz kendi borsamıza gelirsek. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz uzun zamandır yüksek faiz ile enflasyonu baskılamaya çalışıyoruz. Baskıladığımız nokta da hala bu. Hala dünyanın en yüksek enflasyonu ve en yüksek faizine sahip ülkeyiz. Arjantin'i bile geride bırakmışız. Amerika ile en ufak bir kötü hava bile bizim enflasyonumuzun tekrardan fırlamasına sebep olur. Dolayısıyla yürütülen siyasetin enflasyonu tutma yönelik olduğu apaçık ortada. Çünkü normalde ülkemiz bunlara büyük açıklamalar yapabilirdi ki yapmalıydı. Her zaman ezilenin dostu olan Türkiye şu anda sessiz. Bunun sebebi tabii ki ekonomi arkadaşlar.
Ekonomi bir ülkenin can damarlarından biridir. Seçimler de yaklaşırken bizim borsamızda herhangi bir büyük etkisi olmasını beklemiyorum. Ama borsamız artar. Borsamız bu yıl artacağını düşünüyorum. Ama ne kadar artar? Böyle bizim etrafımızdaki ülkelerde ufak bir gelişme, etrafımızdaki ülkelerdeki huzursuzluklar bizim borsamıza çok çabuk yansıyor arkadaşlar. Para korkaktır ama bizim ülkemizde iki kat korkak.